Sağlıklı yiyecekler hazırladığında onu böyle yaptığına pişman ediyorum. Karımın kırılma noktasına geldiğini biliyorum. Ve ben de ailemi kaybetmek ve yakında ölmek istemiyorum.
Michael, Doktor Nowzaradan'dan yardım alma umuduyla ailesiyle birlikte Houston'a taşınır.
Doktor No da yardım etmezse bütün ümitlerim tükenecek.
Seni günde 1200 kalorilik diyete başlatıyorum. Böylelikle önümüzdeki bir ay içinde 22-23 kilo vermem mümkün olacak. Ameliyat olmak istiyorsan bu programa uyarsın.
Bütün gün hiçbir şey yapmıyor. Kilo verme konusunda istekli olduğunu kanıtlayamazsa doktorun onu ameliyat etmek isteyeceğini hiç sanmıyorum.
En son verilen miktar 7 kilo.
Senden 22-23 kilo vermeni istemiştim ama yalnızca 7 kilo vermişsin. Bu konudaki isteksizliğin olayın önemini anlamadığını gösteriyor. Önümüzdeki 2 ay içinde 45 kilo verip sonra gelmeni istiyorum.
Bunu yapmayacaktın bana.
Iraq.